Çocuk neden sakat abi?
Doğuştan. Doğuştan denmez aslında.
Hapisteki?
Sevgilisi.
Sen?
Uzun hikaye karışık. Bu kaltakla aynı mahallede büyüdük. Mevlana Kapı'da. Babası zabıtaydı. Alkolik hasta bir adamdı rahmetli. Erkenden de gitti zaten. Bu anasıyla yoksul, perişan. Bizim tuzumuz kuru, hacı babam yapmış bir şeyler. Bir de Zagor vardı, bizim eski evin kiracısının oğlu. Babası filmciydi Yeşilçam'da. Cepçilik, arpacılık, her yol vardı itte. Ama sevimli yakışıklı olandı, bizimkine aşık etmiş kendine. Ben efendi oğlum, okul okul takılıyorum o zamanlar. Öylece büyüdük gittik işte. Ne bok varsa hep askerliği beklerdim. 4 sene kaldı, 3 sene kaldı. Sonunda o da geldi gittik. Bizde de herkes bunu bekliyormuş. Gelir gelmez yapıştılar yakama. Ev düzüldü, kız bulundu, çeyiz falan nikahlandık. İki taksi bir dükkan verdi peder. Dükkanda böyle koltuk moltuk satardım. Bir gün bu orospu çıka geldi. Hiç unutmam, görür görmez cız etti içim. Böyle basma bir etek giymiş dizine kadar. Çorap yok. Üstünde açık bir bluz. Saçlar, maçlar. Pırlanta anlayacağım. Şunun bunun fiyatını sordu. Dalga geçti benimle. Kanıma girdi o gün. Tabii taktım ben bunu kafaya. Ertesi gün bir soruşturma. Dediklerine göre yemeyen kalmamış mahallede. Ama asıl Zagor'a kesikmiş. Zagor da Kafti'den içeride o sıra. Bir gün süslenmiş püslenmiş zırt geçti dükkanın önünden. Yazıldım peşine. Tuhafiyeciye gitti, pastaneden çıktı, minibüs, otobüs. Geldik Sağmalcılara. Benim içimde bir sıkıntı. İşi anladım tabii. Zagor ziyarete gidiyor. Bir tuhaf oldum. Piçi de kıskandım. Uzatmayalım, çaresiz evlendik ötekiyle. O ara Zagor içeriden çıktı. Sonra bir duyduk kaçmış bunlar. 6 ay mı, bir sene mi? Kayıp. Hep rüyalarıma girerdi orospu. O gün dükkana gelişini hiç unutamadım. Benimkine bile dokunamaz oldum. Sonra bir daha duyduk ki 2 kişiyi deşmiş Zagor. Biri polis, ikisinin de gırtlağını kesmiş. Karakolda 5 gün 5 gece işkence buna. Arkadaşlarının öcünü alıyorlar. Galtağı da öyle. Önce öldü dediler Zagor'a, sonra komalık. Ankara'da oluyor bunlar. Bizimki bir gün çıka geldi mahalleye. Zagor içeride, en iyisinden müebbet. Bir sabah dükkanı açtım baktım bu oturuyor. Önce tanıyamadım. Anlayınca da içim cız etti. Cız etti ne, tornavida yemiş gibi oldum. Çökmüş, zayıflamış, bembeyaz bir surat. Ama bu sefer başka bir güzel orospu. Orhan'ın şarkıları gibi kalktı böyle dimdik konuşmaya başladı. Dedi para lazım, çok para. Zagor avukat tutacakmış, ileride öderim dedi.
Esnafız ya biz de nasıl diye sormuş bulunduk. Orospuluk yaparım dedi. İstersen metresin olurum. İçime bir şey oturdu, ağlamaya başladım ama ne ağlamak. İşte o gün bir inandım bu orospuya, tam 20 yıl geçti. Uzatmayalım, Zagor'a müebbet verdiler. Rahat durmaz ki piç. Ha birini şişledi, ha firara teşebbüs, o şehir senin, bu şehir benim, cezaevlerini gezip duruyor. Orospu da peşinden. Sonunda dayanamadım, ben de onun peşinden. Önce ev gitti, taksi gitti, karı terk etti, peder kapıları kapadı, Yunus gibi aşk uğruna düştük yollara, iş bilmem, zanaat yok, bu tınmıyor hiç. İlk yıllar ufak kahpeliklere başladı. Sonra alıştı. Gözünü yumup yatıyor milletin altına. Gel dönelim diye çok yalvardım. Evlenelim, pederi kandırırız, Zagor'a bakarım. Yok. Kancık köpek gibi izini sürüyor itin. Ne yaptı buna hiç anlamadım. Her seferinde döndüm. Yeminler, hacılar, hocalar, doktorlar, tövbeler kâr etmedi. Her seferinde yine peşinde buldum kendimi. Bir keresinde döndüm. Biriyle evlenmiş bu. Hamile. Yüzü gözü düzelmiş. Çocuk diyor, başka bir şey demiyor. Akıllanmış görünüyor. Nedense rahatladım. Oh dedim, kurtuluyorum. Sinop'ta oluyor bunlar. Doğumuna yakın. Zagor bir isyana karışıyor yine. Çok geçmeden postalıyorlar bunu Diyarbakır cezaevine. Çocuğu doğurmak üzere bizimki depreşiyor yine. O halinle kalk gitsen Diyarbakır'a. 3 gün ortadan kaybol. Tabii herif çılgına dönüyor. Dönünce buna bir sopa eşek sudan gelinceye kadar. Kızın sakatlığı bu yüzden. Başta anlaşılmamış tabii. Ama aradan bir süre geçince kızın sakatlığını anlıyor. Bir gece esrarı çekiyor, takıyor herife bıçağı. Allah'tan herif delikanlı çıkıyor da şikayetçi olmuyor. Ben de İstanbul'da taksiden yolumu buluyorum o ara. Tabii yine her gece rüyalarımda bu. Bir gece bir büyükle eve geldim. Hepsini içtim, zurnayım. Gözümü bir açtım. Baktım karlı dağlar geçiyor. Bir daha açtım. Tepemde bir çocuk, kalk abi Diyarbakır'a geldik diyor. Baktım. Sahiden Diyarbakır'dayız. Bir soruşturma. Kale mahallesi vardır oranın. Bir gece konduda buldum. Malımı bilmez miyim? Görünce hiçbir şey demedi. Bir şey konuşmadık. O gece oturdum düşündüm. Oğlum Bekir dedim kendi kendime. Yolu yok. Çekeceksin. Kaderin böyle. Yol belli. Ey başını usul usul yürü şimdi. O gün bugün usul usul yürüyorum işte.